Vatanımızın birliği, bağımsızlığı için canları pahasına mücadele eden, kahramanca çarpışan, savaşan gazilerimizi bir kez daha yad etmek, onlara şükran duygularımızı, minnetlerimizi, saygılarımızı sunmak için sizlerle bir aradayız. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Hem ülkemizde hem Afyonkarahisar'ımızda sizlerin varlığı, bu yaşamış olduğunuz o büyük kahramanlıklar her zaman için nesilden nesile anlatılacak gurur kaynakları.